Sahnenin arkasında.
Gördüm ben. Lazım olur.
İsteniyor yani.
Böyle gel.
Teşekkür ederim.
Peki, tamam. Enginar burada, Enginar burada alabilirsiniz. Buyurun.
Oradan giriş yok.
Biraz daha serileştirelim.
Böyle bir e, organizasyonu düzenlediğiniz için hepiniz, hepinize te- çok teşekkür ediyoruz. Bizlere de vesile oldunuz. Kokulu mumlarımızı tanıtmak için. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Güzel bir festival.
Güzeldi diyen de güzel olsun. Nerede? Öyle mi? Ha, sağ olun. Evet, inşallah güzel olur. Güzelliklere vesile olur. Şöyle, biz içimizdeki güzelliği ortaya koyalım da elbet bir alan çıkar. Alanı tabii çanta için söylemedim. Güzelliği, takım tasarımlar. İnşallah. Efendim? Peki, evet. Sağ olun ama gerçekten otuz yedinci yılı çalışıyorum. otuz altı yıllık mesleki birikimimde elde ettiğim şey bu. Onların her birinin karşılığı var. Teşekkür ederim. Evet, biraz önce demir çıkardı, herkes hayır diyor. Sağ olun. Yiyen, içen, şık olun. Hep hastayım. Vallahi ben de benim için.
İlk defa katılıyorum ben. Değişik tabii ki e, yöresel e, oyunları izleyeceğim büyük bir zevkle. Yöresel yemekler var herhalde. Onları duyuyorum şu an <laughs> anonsta. Onları tadına bakacağım. Güzel.
Festival on birincisi yapılıyor ve son üç festivali Giritliler Federasyonu olarak yapıyoruz. Federasyonumuza bağlı on altı dernek var. Türkiye'de toplam yirmi bir dernek var. yirmi bir derneğin on altısı Giritliler Federasyonu çatısı altında. Ve bu festivalde Giritliler Federasyonu olarak hep birlikte yapıyoruz. Kuşadası'nın tanıtımını yapıyoruz. Girit'ten gelen ekibin yanında gazeteci arkadaşları da var. O da her gün festivalle ilgili bilgileri Girit'te aktarıyor ve orada yayınlanıyor. Ve Kuşadası'nın tanıtımına bir şekilde katkı sağlıyoruz.
Ama yoldalar, yapacak bir şey yok. Şu an için beklemekten başka. Merak etmeyiniz, az sonra burada olacaklar.
Belediyemizin ev sahibinden Giritler Dernek, Federasyon, Konfederasyon aklınıza ne geliyorsa dört taraftan gelen hemşerilerimiz, insanlarımız böylece hem güzel duygularını teati ettiler hem de böylesine güzel bir ortamda güzel zamanlar yaşadılar. Yapan, yaptıran, vesile olan, katkı sağlayan herkese müteşekkirim.
Kızartma yapıyorlar ya, o kızartmanın kokusu üç kilometre öteden duyuluyor.
Güzelliklere vesile olsun inşallah. Herkes.
Evet, buraları çok soruyor herkes. Ben de yönlendiriyorum hemen.
Giritler burada bir arada. Bu festivalin en güzel yanı bu. Bu güzellik hatırına lütfen eksiklerimizi ve kusurlarımızı bu seferlik affedin. İnşallah seneye biz daha mükemmel şekilde yapmaya devam edeceğiz. Aramızda dernek başkanlarımız var. Ben dernek başkanlarımızı davet etmek istiyorum sahneye. Hakan Başkanım, Ali Başkanım, Cahit Başkanım, Adnan Başkanım, Mustafa Başkanım, ee, Zehra Nur Başkanım, Selma Başkanım, lütfen buraya gelin, arkadaşlarımız sizleri tanısınlar. Lütfen desteklerini bizden, desteklerinizi bizden esirgemeyin. Gelecek kuşakları bunu aktarmak bizim görevimiz. Teşekkür ediyorum Birinci Akis kardeşleri. Sağ olun.